90+5'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Nejat Bartu Toksöz. 90+5'in bugünkü konusu şampiyon Trabzonspor. Dile kolay. 38 yıl. 38 yıl. 38 yıl! Çılgın bir süre. Trabzonspor taraftarı yerine kendinizi koysanıza. Lise çağlarınızdayken takımınız şampiyon oluyor ve takımınızın bir dahaki şampiyonluğu siz 50-55 yaşlarındayken oluyor.
Yok amına.
Ama öyle. Abdullah Avcı'nın son yıllarda avantajlı durumda olmuş olmasına rağmen şampiyonluk yarışlarını kaybettiğini gördük. Trabzonspor'un da durumu Abdullah Avcı'dan farksızdı aslında. Avrupa'dan da elenince Avcı planı belirledi. Lan o değil! Üç büyükler Avrupa'da oynadığı dönem ligde puan kaybedecekti. Plan bu süreçte olabildiğince en az puan kaybı yaşayıp son haftalara büyük avantajla girmekti. Üç büyükler maşallah puan kaybettikçe kaybetti. Avrupa maçları bitti. Üç büyükler puan kaybetmeyi bitirmedi. Trabzonspor'da onların puan kaybettiği bu süreci böyle geçirince ne mi oldu? Aha bu oldu. Son haftaları da böyle geçirmesine rağmen Avcı'nın planı tuttu. Bak yine ya. Abdullah Avcı'lı Trabzonspor şampiyon oldu. Düdük de çaldı. Tebrikler Trabzonspor. Haydi kol bastı.